Arkadaşlar.
Biz o zaman hücrenin yoğunluğunu osmolariteye göre mi bağlıyoruz yoksa hücrenin yoğunluğuna göre mi bağlıyoruz geçirgenliği? Hücrenin yoğunluğu önemli mi mesela? Hipertonik veya izotonik falan.
Şöyle hücrenin yoğunluğu ne açıdan önemli? Hücrenin içerisindeki su önemli. Yani su dışarı çıkıyor.
Yani diğer içindeki
Su dışarı çıkıyor. Su dışarı. Hareket eden şey su.
hiç yok.
Hareket eden şey su burada. Tamam mı?
Hücre sayısı.
Mesela bir solüsyonunuz var. Bir solüsyonunuz var. Şurada 0,154 molar, 154 milimol sodyum klorür, bir de 50 milimol gliserol ve üre solüsyonumuz var beraber. Buna biz hiperosmotik diyoruz. Bakın ikisini topladığımızda hiperosmotik 200, burada kaç yaptı? 308, 308'e 50 ekleyin, 358. Hiperosmotik, izotonik ama. Niye izotonik? Gliserol bir yük tonisite oluşturmaz.
Hı hı.
Çünkü rahatlıkla membranı, üre ve gliserol rahatlıkla membranı ne yapabiliyor? Geçebiliyor.
Hı hı.
Bu böyle bir solüsyonumuz varsa hiperosmolar ama tonisite açısından değil mi?
İzotonik.
İzotonik. Burada bakın gördüğünüz gibi sadece sodyum klorür burada ne yapıyor? Tonisiteyi sadece o oluşturur. Çünkü üre ve gliserolün bir tonisite oluşturacak gücü yoktur.
Nötral. Nötral.
Membranı iki taraflı olarak geçebildiği için.
Geçiş yapar.
Geçebilirse tonisite oluşturmaz. Tamam mı? Tonisite oluşturulmaz. Böyle bir duruma hücrelerimizi koyduğumuzda ne oluyor? İlk önce hücreler büzülüyor değil mi?
Küçülür.
Büzülüyor. Dışarıya doğru su kaybediyor.
Ayrıca glukoz öyle su çekemediği için mi? Şey olur.
Efendim?
Su çekemediği için mi şey oluşturmuyor tonsiliteyi? Gliserol artı üre. Hani şeyler gibi olmadıkları için, sodyum klorür gibi suyu çekmediği için mi tonsilite oluşturmuyor?
Yani şöyle suyu çekici etkisi tabii daha az olabilir. Daha az olabilir. Glikoz mesela suyu daha fazla çeker bu açıdan düşünüldüğünde. Burada tabii sodyum klorür suya daha fazla çekici özelliği var. Suyu daha fazla. Ya buradaki önemli olan şu aslında. Bu bir süre sonra aslında dengeye gelecek. Hareket eden şey burada su. Dengeye, bir süreç meselesi. İlk hücreyi koyduğunuzda bakın hücre büzülüyor. Dışarıya doğru ne yapıyor? Suyunu dışarıya doğru veriyor.
Sızı
Ve tekrar hücre normal hacmine tekrar geri dönüyor. Nasıl geri dönüyor? Üre ile gliserol artık giriş çıkış yapmaya başlıyor.
yaptığı için
Giriş çıkış yaptığı için artık su geçişi ne yapıyor? Tekrar su geçişi aslında kendiyle beraber bir taraftan suyu da tabii çekecek orada. Hani yük arttığı için yine çekici özelliği oradan dolayı vardır yani.
bir süre
Ve tekrar hücre şişerek normal haline, eski haline geri dönüyor.
eski şekline geliyor.
Yani zarı geçemeyen solütler hücrenin kararlı durumdaki hacmini aslında belirliyor. Yani tonisite bu durumu belirliyor. Bu bir süreç dediğim gibi. Yani bu hücre çünkü dinamik bir süreç bulunuyor ve bu süreç belirliyor. Zarı geçebilen solütler de hücre hacminde geçiş değişiklikler yapıyor. Hız ve solütün geçirgenliği bu açıdan önemli. Yani membranın genişliği, solütü rahatlıkla geçebilme kabiliyeti bu açıdan nedir?
Bağlı.
Önemli olduğunu biliyoruz.
Hı.
Tabii osmotik denge ne oluyor? Bu şekilde kuruluyor. Saniyeler içerisinde hücre içi ve dışı hızlı hareketi nedeniyle tamamlanıyor. İşte içilen su mesela bağırsaklardan kan yoluyla vücuda yayılıyor. 30 dakika içerisinde osmotik denge kuruluyor arkadaşlar. Devam edelim. Tabii klinikte bu açıdan SF'i daha fazla kullanıyoruz.
SF.
İzotonik sodyum klorürü daha fazla kullanıyoruz. Özellikle ne yapıyor? Eklediğimizde hücre dışı sıvı hacmini arttırıyor. Bazı durumları konuşalım burada. Mesela plazmaya izotonik çözeltisi. O sözel olarak ifade ediyor. Buraları da okursunuz siz arkadaşlar. Buradan gidelim. Plazmaya izotonik sodyum klorür değil mi? Bakın şurada izotonik şekli görüyor musunuz? Ekstraselüler, şurası pembeyle gösterilen intraselüler ortam, iç, hücrenin içi, sarıyla gösterilen hücre dışı arkadaşlar, ekstraselüler ortam.
İntraselüler. Ekstra.
İzotonik tuzlu suyu eklediğimizde bunun osmolaritesi de aynı osmolaritede, aynı tonisitede arkadaşlar.
Hacim artar.
Ne yapmış bakın, şurası da Y ekseninde osmolarite.
Hacim artar.
İşte 300 miliosmol değişmemiş.
Değişmez.
Bakın osmolarite aynı olduğu için değişim yok.
Değişmemiş. İzotonik.
Ama ne olmuş?
Volüm.
Ekstraselüler.
Ekstraselüler sıvı hacmini
Hacmi.
Artı.
arttırmış.
Hacmi artar.
İntraselülerde bakın bir değişme yok.
Sadece.
Ekstraselüler sıvı hacmi, yani total sıvı hacmi artmış. Özellikle değil mi? Kusmada, ishalde, böyle kan kayıplarında ekstraselüler sıvı hacmini arttırmak istediğimiz durumlarda hemen ne veriyoruz?
SF verir. SF.
İzotonik sodyum klorür çözeltisi veriyoruz.
İzotonik
Hipertonik bir solüsyon verdiğimizde %2'lik sodyum klorür, bakın şurada sağ alt kısımda gördüğünüz gibi ne olmuş?
Osmolarite artar.
Osmolarite artmış. İlk değerlendirme değil mi? İlk normalde 300 miliosmoldu. Tonisite, yüksek tonisiteli bir molekül sıvı koyduğumuz için tonisite artmış. Tabii evet, ekstraselüler tabii ki sıvı hacmi burada artıyor.
Hacim artar. Hem içinde hem dışında.
Tabii intraselülerden ekstraselülere doğru bir su kaybı oluyor. Yani hücrenin içerisinden değil mi dışarıya doğru bir sıvı geçişi oluyor burada bakın.
Azalıyor.
Gördünüz mü? İntraselüler alan azalmış. İntraselülerden ekstraselülere bir sıvı geçişi oluyor. Bu sefer intraselüler sıvı hacmi azalırken ekstraselüler sıvı hacmi artıyor.
Artar.
Ama aynı zamanda ne oluyor? Bakın en önemli şey osmolarite artıyor
Osmolarite artar.
Yükseliş.
arkadaşlar.
Hipotonik bir solüsyon koyduğumuzda osmolarite azalmış. Osmolarite azalmış bu durumda arkadaşlar. Ne oluyor başka? İntraselüler değil mi? Sıvı hacmi, evet.
Hacmi artıyor.
Hücre dışından bu sefer hücre içine doğru su geçişi olur. Tamam mı? Hipotonik bir solüsyon hücre dışından içeriye doğru su girmeye çalışır. İntraselüler değil mi? Hacim artıyor. Ve yine ekstraselüler hacimde de biraz tabii ki genişleme oluyor orada.
Arttırıyor tabii.
Çünkü bir sıvı yüklüyorsunuz. O da hacmi bu şekilde dışarıdan içeriye girse de arkadaşlar ne oluyor?
Aynen. Direkt.
Hücre içerisinde artış daha fazladır arkadaşlar.
Ekstrasellüler zaten.
Buralarda güzel güzel açıklamalar var notlarda, okuyabilirsiniz onları.
Hocam özetlersek, özetleyebilir miyiz hocam son olarak? Hani hipertonikle izotonik girişinde.
Sıvı iklinde nasıl
Evet. Bunu bir özetleyelim.
Ahmet özetleyelim mi?
değişiklik
Hocam çünkü şey çok karmaşık oldu.
Özetleye özetleye gidelim.
Çok karışık oldu çünkü hocam.
Karışık mı oldu?
Evet.
Yok, karıştıracak bir şey yok. Bak izotonik ne olmuş? Ekstraselüler ortamdaki sıvı hacmi, daha doğrusu total suyu arttırmış, görüyor musun?
Hı hı.
Özellikle ekstraselüleri arttırmış, total suyu arttırmış.
Osmotik değişiklik yok.
İzotonik olduğunda tamam.
Osmolaritede de değişiklik yok.
Bir değişiklik yok.
Hipertoniye bakalım. Osmolarite artmış. Osmolarite artmış. Gördüğün gibi bak yukarı doğru. İntraselüler ortamda değil mi bir sıvı azalması var.
Azalma.
Çünkü içeriden dışarıya doğru çıkış gerçekleşiyor.
Evet.
Ekstraselüler ortamın sıvı hacmi yine artmış yani. Karıştıracak bir şey yok.
Ha, tamam.
Hipotonik ortamda ne olmuş?
Hipotonik aynı şey.
Bak okları takip et. Osmolarite azalmış. Ekstraselüler sıvı hacmi artıyor bak. İntraselüler sıvı hacmi de bak burada ne oluyor?
Bir tane anlarsak diğeri çıkarırız.
Genişliyor. Evet. Karıştıracak bir şey yok. Tekrar tekrar okursanız sıkıntı olmaz. Tabii beslenme amacıyla da glikoz verilebiliyor.
Tekrardan sonra ben
Glikozaminoasit homojenize yağ çözeltileri hastalara verilebiliyor. Bunlar özellikle bu maddeler izotonik olarak osmotik dengeyi bozmayacak şekilde. Çünkü bunlar yük oluşturur değil mi? Beslenme, nazogastrikle işte beslenme, parenteral beslenme yapılabiliyor. Direkt damardan beslenme.
bunlar
Bu moleküller yüklü, yani yüksek su çekme potansiyeli olan moleküllerdir. Özellikle o yüzden ne yapmak gerekir? Dengeyi bozmayacak şekilde. Onların bir uygulama prosedürleri var.
yavaş
Dahiliyenin alanı. Çok detaylı konular. Bizim alanımız değil.
kesin lazım.
Tabii iyonik denge çok önemli dedik. Hücre içi ve hücre dışı çok önemli dedik. Özellikle sodyum miktarı, hep sodyum. Dedik ki osmolariteyi aslında esas oluşturan şey sodyumdur.
Belirleyen sodyum.
Yani sodyum 145 değil mi?
Tabii hücre dışında.
Hücre dışarısında 145'i 2 ile çarpın ne elde ediyoruz biz? 290.
Osmolar.
Altı.
290. Yani bizim aslında osmolarite direkt olarak osmolarite değerimizi veriyor.
Etkisi.
Bu açıdan sodyumla ilgili bozukluklar arkadaşlar neye sebep oluyor?
Osmolariteyi özetler.
Birçok rahatsızlığa sebep olabiliyor. Hiponatremi, Plazmadaki sodyum düşüklüğünün olduğu durumlar, hipernatremide sodyumun yükseldiği. Bakın plazma sodyumu 142 mili ekivalan. Mili ekivalan yüküyle hani ilişkilendirilmiş.
Bilgi.
Milimol bölü litre de diyebilirsiniz. Tamam mı? Milimol bölü litre de diyebilirsiniz. Altında ise hiponatremi, üzerinde ise hipernatremiden, natremi, tamam mı? Natremiden bahsediliyor arkadaşlar.
Kandaki sodyum.
Hiponatremi nedenleri tabii su fazlalığı, hücre dışında ekstraselüler ortamda sodyumun azaldığını, sodyum azlığı, yani sodyum 145 milimol bölü litrenin altında, daha da düşük düzeylere olabiliyor.
100.
Yani 140 milimol bölü litreden, mili ekivalan bölü litreden arkadaşlar 115'lere, 120 milimollere kadar düşebiliyor.
120.
Ölümle sonuçlanabiliyor. Özellikle vücuda fazladan su verilmesi, vücuttan sodyumun kaybolması. Bakın ishal, terleme, kusma değil mi?
Evet. Osman, evet.
Terlemeyle kaybediyoruz. Aldosteron eksikliği. Aldosteron ne yapıyordu?
Sodyum emilimini atımını evet.
Sodyumu tutardı, potasyumun atılımını sağlıyor. Konuşacağız bunları. Böbreklerden sodyum tutma yeteneğin bozulması, aşırı antidiüretik hormon salınması değil mi?
Evet. İdrar.
Özellikle ne yapıyor? Suyu tutuyordu değil mi? Antidiüretik hormon. Antidiüretik hormon salınımı bozuldu, uygunsuz ADH salınımı dediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor.
Sodyum.
Beyinde işte bir tümöral bir yapı vardır.
علاش تحكي تتنفس شوي ونتنفس.
O mesela ADH hormonu yapımını arttırabilir.
Adenoma gibi.
Fazla su tutulmasına neden olabilir. Hiponatremi sonucunda ne oluyor arkadaşlar?
Ödem.
Hücreler şişiyor. Beyin hücreleri şişer. Ödem olur hücreler.
Ödemleşir.
Şiştiği zaman hücreler genişliyorlar tabii. Genişledikleri zaman ödem, baş ağrısı, bulantı, halsizlik, bakın algılama bozukluğuna kadar gidiyor. Tabii düzeyi önemli. 143'ün dedik ki altında dedik. Bakın 115-120'lere düştüğünde bakın neler oluyormuş.
Nöbet.
Nöbetler, komalar, kalıcı beyin hasarları görülebiliyor.
Koma.
Tabii sodyumun yerine konması bir takım sıvı tedavileriyle yerine konması sırasında tedavi yani 24 saatlik 48 saatlik periyotlar halinde, yani yükselme hızı var. Yani 10-12 miliekvivalan civarında yükseltmek gerekiyor sodyumu. O şekilde belirtiliyor kitaplarda. Yani yavaş bir şekilde yükseltmek gerekiyor. Hızlı yükselttiğiniz zaman da sonuçta hücreler şişiyor.
Zehir Toksik.
Nöronlarda hasarlanmalar olur. Miyelizasyonu, demiyelizasyona sebep olabilir. O miyelizasyon kılıfları değil mi? Miyelizasyon zarar görebilir. Hücreler hasarlanabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Tabii bunlar dahiliyenin alanları. Biz o sınırları geçmiyoruz.
Onların ayrı tedavi yöntemleri var arkadaşlar. Dakikada ne kadar sodyum vereceğinizin hesaplamalarının yapılması gerekiyor.
Damla sayısı.
Tabii ki o hesaplamaların yapılması gerekiyor. Hangi solüsyonların kullanılması gerekiyor.
Hocam, o zaman böbrek tümörleri bu yüzden çok tehlikeli.
Efendim?
Böbrek tümörleri hocam.
Yetersizliği Başı.
Böbrek yetersizliği, böbrek tümörleri gibi hastalıklar inanılmaz
Böbrek yetmezliği koyacağız.
Daha hızlı kalıcı
gösterebilir bize.
Neyi?
Mesela hocam dediniz ya hani ödem oluşuyor, bulantı, sıvı, böbrek hastalığı.
Sıvı verirken hocam. Hani hastalar
Ya tabii
إذا يعني
böbrek
olabilir.
حالتك.
Orada farklı mekanizmalar da devreye giriyor tabii ki.
Oradan bize bir işaret verebilir.
Orada farklı sıvı tutumu falan oluyor. Orada bambaşka atıklarda üre de birikiyor, kreatin de birikiyor. Onların kendisi de beyin dokusuna zarar verebiliyor. Atıklar yükseldikçe yine nöronal miyelizasyona zarar verebiliyor.
Hocam ara olur mu? Çok
Yok
Az
yeter.
vermeyeceğiz.
az kaldı ya.
Bitiremeyeceğiz. Konulara devam edelim. Devam.
Keyfinize bakın hocam.
صلاة على النبي، ما بتاخد نفس.
Ders güzel gidiyor hocam.
Sizi bitirene kadar uğraşacağım.
طلع روحي.
Konular çok uzun ya. Bakalım nasıl bitireceğiz ben de düşünüyorum. <laughs> 3 günde nasıl bitireceğiz?
İnşallah.
Ya biz biteceğiz ya konular bitecek.
Hocam öncedeki nasıl bitirmiş?
Evet ya, değil mi? Kardiyovasküler. Orada evet.
Kardiyovasküler hocam maşallah ne yaptık orada.
Bak helal olsun size maşallah.
Kardiyovasküler alanımız
Renkler hocam.
أنا ليش ما بتفهمي؟
böyle giderse bitiremeyeceğiz. Sohbet edersek bitiremeyeceğiz.
Evet hocam doğru diyorsun.
Hipernatremi biraz konuşalım, ara verelim. Son tamamlarız sonucu arkadaşlar. Şaka bir tarafa. Hipernatremi de neydi? Sodyumun yükselmesi. Ekstraselüler ortamda sodyum iyonun yükselmesi arkadaşlar. Bakın su kaybı sodyum tam tersi durum sebebiyle olabiliyor. Vücuttan fazla su kaybı, vücuda fazla bakın sodyum alımı. Özellikle bakın biraz önce tam tersi ADH hormonu eksik olduğunda.
Ters.
Diabetes insipidus denilen hastalıklar var.
Yalancı diyabet.
Bunun nefrojenik tipi var, işte nörojenik tipi var. ADH salınıyor ama böbrekteki işte reseptörleri duyarsız oluyor. O yüzden su emilimi olmuyor. Vücutta ne yapılıyor? Fazla su atılıyor böbrekler yoluyla. Nefrojenik diabetes insipidus. Böbrek düzeyinde bir sıkıntı bulunuyor arkadaşlar. Bunun bir de nörojenik tipi var. ADH hiç salınmıyor orada. Aşırı, aşırı terleme olan durumlar. Bakın sodyum oranla su kaybı biraz daha fazla. Vücutta sadece su kaybı var. Bu durumda hiperosmotik dehidratasyon denmiş. Hipernatremide de bakın arkadaşlar. Kronik hiponatremi, hipernatremi şeklini koymamışım. Hipernatremide de tam tersi ne oluyor? Bu sefer hücreler ne yapıyor?
Su azaldı.
Beyin hücreleri suyu kaybediyor, büzülüyorlar bu sefer de değil mi?
Daha çok üzülüyorlar hocam.
Büzülüyorlar hücreler. Yine bu da sıkıntılı sonuçlar, yine biraz önce konuştuğumuz sonuçlara neden olabiliyor.
Hücre dışı sıvıya fazla miktarda sodyum ilavesi hiperosmotik aşırı hidrasyona sebep oluyor.
Yani
Vücutta fazla sodyum klorür bulunması böbrekler tarafından su tutulmasına sebep olabiliyor. Tabii sodyum tutucu aldosteron fazla salınması da yine aynı şekilde hiponatremide az salınıyordu. Burada fazla salındığında sodyum tutuluyor bu sefer. Sodyum iyonları tutuluyor. Su emilimi. Sodyum ve klorür arkadaşlar beraberinde suyu da çeker. Glikoz da böyledir. Suyu çekme özelliğine, kabiliyetine sahiptir. En fazla çeken aslında iyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Çok sodyum az su geri emildiğinden hipernatremik aşırı hidrasyona neden oluyor. Biraz önce bakın konuştuğumuz şeylerin tamamını bu şekilde görüyorsunuz. Hiponatremi bakın. Diüretikleri fazla kullanılması, adrenal yetersizlik bakın. Plazma konsantrasyonu düşüyor. Ekstraselüler sıvı hacmi düşüyor ve intraselüler sıvı bakın burada artıyor. Dışarıdaki su, ekstraselülerdeki su hücrelerin içerisine giriyor.
Türkiye.
Hiponatremi aşırı hidrasyon sonucu olan hiponatremide bakın. Dehidrate hiponatremi, overhidrate hiponatremi. Orada da aşırı ne yapmış? Bu daha da şeylere ayırmış, alt subtiplere ayırmış.
Özel çok mu?
Aşırı ADH, aşırı ADH salınımı, hipernatremi, dehidrate hipernatremide, diyabetes insipidus, aşırı terleme gibi durumlarda. Yine overhidrate hipernatremide Cushing dediğimiz bir hastalık var. Aldosteronun fazla salındığı bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir ara verelim isterseniz. Bir 10 dakika verelim, sonra devam edelim.
KİBAS'ta mı olur hocam Cushing?
Ha?
KİBAS'ta mı olur o Cushing sendromu?
Olabilir. Cushing sendromu olabilir. Tümörlere bağlı paraneoplastik sendrom sonucu da olabilir. ACTH salınımını etkileyen durumlarda Cushing hastalığı olur. Böbrek, adrenal, sürrenal bezi etkileyen durumlarda da Cushing sendromu olur.
طبعا.
Tamam hocam.
Bekliyorum ben. Başlıyor muyuz?
Cushing sendromu.
10 dakika ara verelim, devam edelim. Siz de